Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol ve sevgilisi Natalya Yardım ile birlikte muhteşem fotoğraflar geldi. Onların fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikkol ve Natalya Yardım hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.